HD Teknik Komisyon kanalıma hoş geldiniz. Bugün elektrikli şofben montajı yapacağız. Vailant. İç kısmı bu şekilde. Elektrik, buradaki elektrik bağlantıları trifaz. Bura bağlantıları yapılıyor. Burada da su bağlantısı, su giriş, su çıkış bağlantısı bulunmakta. Burada rezilansı bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ön yüzünde göstereyim. <laughs> Why not? Where they in?